Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımına daha birlikteyiz. Evet, dükkanımıza ücretsiz mega kutumuz geldi arkadaşlar. Hesabımızda da evet, bu hesap bomba bir hesap. Bakın elli dört karakter var. üç tane eksik. Bonnie, Eve, Janet. Janet'i alıyoruz arkadaşlar. Hemen pesimizi biriktirmiştik. Burada almıştık pesi. Evet, Janet'i buradan alıyoruz. Evet, Janet geldi arkadaşlar. Çok güzel. Janet'i aldık. on birinci kromatik. Onun için evet, şimdi birazdan ücretsiz mega kutuyu açacağız hemen. Evet. Bakalım bize ne gelecek. Oranımız da arkadaşlar yani efsanevi oranı yok. Gizemli mu-, muazzam efsanelerin hepsi çıktı. Bir kod yazarım Lucas. Bakalım bize çıkacak mı? Haydi bakalım. Şu Bonnie'yi bir ver arkadaşlar. Evet, Bonnie. Denemeyelim. Evet, hemen Bonnie'yi basalım, çıksın mı? Bastık. Haydi bakalım. bir, iki, üç. yedi yazdı. Verme eşya jetonu. Eşya jetonu verdi arkadaşlar. Evet. Gelmedi Bonnie. Olsun. Evet, bir sonraki hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Burada ücretsiz kutumuz geldi. Mega kutu arkadaşlar. Hesaplarımızda mega kutuları açacağız. Bakalım karakter çıkartı-, çıkacak mı? Artı ücretsiz kutu da geldi. Evet, bir kod yazalım. Hemen kodumuza nat yazalım. Bakalım bu hesabımıza karakter verecek mi? Bir de oranlarımıza bakalım. Oranlarımız nasılmış? Evet, hemen oranlarımıza bakıyoruz. Evet, burada efsanevi oranımız sıfır sıfır altı. Evet, destansı ve gizemli gelebilir. Haydi bakalım, bize bir şans getir. Önce ücretsiz kutuyu açıyoruz. Geldim, bir şey gelmedi. Evet, hemen mega kutu. Haydi bakalım. Mega'dan ne gelecek arkadaşlar? Bastık. yedi yazdı. Eşya jetonu verdi. Evet. Bir diğer. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda yine ücretsiz mega kutumuz var. Hemen bakalım. Ücretsiz kutumuz da var yine. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakalım bize bir kod yazalım. Bak hangi B F A yazalım arkadaşlar. Bize şans getirsin. Evet, önce ücretsizi açtık. Bir şey gelmedi. Evet, bir de orana bakalım hemen bu hesapta da. sıfır sıfır dokuz efsanevi. Haydi bize bir efsanevi ver. sekiz yaz. Hadi bakalım. Geliyor, basacağız. Bastık. Evet, üç yazdı. Var mı bir şey? Gelmedi bir şey. Güç puanı verdi arkadaşlar. Evet, hemen güç puanımızı karakterimize verdik Feng'e. Bir diğer hesabımıza geçtik. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da yine birazdan ücretsiz mega kutumuz gelecek. Hemen geldi. Evet, burada Evet, güç puanını aldık. Bakalım yine oranlarımız sıfır sıfır bir. Efsanevi oranı çok düşük. Hemen evet açacağız birazdan. Bakalım bu aksesuarı da alalım. Şans getirsin bize. Jackie'nin aksesuarını. Haydi bakalım. Evet, buradan birkaç da güç puanı aldık. Hemen evet bir de kod yazalım. Evet, kodumuz ne olsun? Kart yazalım bu sefer. Kart şans getirsin. Haydi ücretsiz mega kutu. Yaz bir sekizi bastık. yedi yazdı. Eşya jetonu verecek mi? Eşya jetonu verdi arkadaşlar. Evet, bir diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da yine ücretsiz mega kutumuz geldi. Evet, hemen buradan bakalım. Bir kod yazalım. Evet, tost yazalım. Kodumuza bakalım. Bu sıfır sıfır iki efsanevi çok düşük ama yine bize karakter verebilir. Haydi bakalım, burada belli de biraz evet yükselttik. Hemen açıyoruz şimdi mega kutumuzu. Haydi bakalım, bir sekiz yazdı. İşte bu be, sekiz yazdı. Haydi bize bir karakter oldu. Evet arkadaşlar, evet. İki tık geliyor. iki tık. Çok güzel. Eşya jetonu gelmedi, iki tık. Birincisi ne? Evet, aksesuar. İkincisi karakter olsun, aksesuar geldi arkadaşlar. Olsun. Aksesuarları aldık. Evet, diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hesabımızda hemen mega kutumuz geldi. Evet, hemen devam ediyoruz burada. Bir yine tost yazıyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım bize ne çıkacak. Sizin de bildiğiniz kodlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. sıfır sıfır altı. Haydi bakalım bize bir, evet, Bonnie'ye bir bastık. Bir karakter ver hesaplarımıza. Bastık. yedi yazdı. Eşya jetonu var. Evet. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da yine mega kutumuz gelecek birazdan. Evet, geldi. Haydi bize bir karakter ver. Buradan jeton katlayıcısını aldık. Oranımız sıfır sıfır üç efsanevi. Evet. Aksesuar, yıldız gücü hepsi var. Gelebilir. Hemen bir kod oranımız sıfır sıfır üçtü. Evet, bir kod yazalım. Ne yazalım? Lucas yazalım bakalım. Lucas. Haydi bize bu, bu hesabı karakter ver. Supercell. Evet, şansımızı Lucas'tan deniyoruz. Bakalım. Evet. Haydi bize bir efsanevi.
Bastık. sekiz mi? beş yazdı ya. beş yazdı. Evet, diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hesabımızda yine hemen bakalım mega kutumuz geldi. Evet, dükkanımızda hemen şuradan oranımız sıfır sıfır dokuz, çok güzel. Haydi bakalım bize bir bu sefer Wiki Barbar yazalım arkadaşlar. Kodumuz Wiki Barbar olsun. Evet, hemen yazdık ve şimdi açıyoruz ücretsiz mega kutumuzu. Evet, bastık, beş yazdı. Evet, vermedi bir şey. Diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen hesabımızda. Evet, bakalım geldi işte mega kutu. Açıyoruz hemen, altı yazdı. Bakalım var mı bir şey? Yok. Evet, güzel. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet, ücretsiz kutu da var. Hemen ücretsiz de açtık. Bir şey gelmedi. Evet, diğer hesaba geçtik şimdi. Evet arkadaşlar, hesabımızda yine ücretsiz kutu gelecek birazdan. Hemen evet, altını günlük fırsatlardan aldık. Oranımıza bakalım. Oranımız ne alemde? sıfır on altı arkadaşlar. İşte bu be. Bize bir evet hemen kodu yazalım. Ne yazalım? Tost yazalım bakalım tosttan bize ne verecek? Evet, bir de konumu değiştirelim. Nereye gidelim? Evet, konumda. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz konumlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hemen buradan biz bakalım Yemen'e gidelim bir. Yemen. Evet, bakalım Yemen kodu. Haydi bize bir efsanevi ver. Evet arkadaşlar. E V Max. Evet, devam ediyoruz. Bastık, beş yazdı. Evet, gelmedi. Diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabımızda yine ücretsiz kutumuz gelecek. Mega kutu ücretsiz. Evet. Ücretsiz kutumuz da var günlük fırsatlarda. Buradaki bir tane güç puanı aldık. Evet. Bu Nita'nın aksesuarını da alalım. Haydi bize bakalım. Bize bir evet destansı bile verse razıyız. Evet, ücretsiz açtık. Gelmedi bir şey. Şimdi Mega'yı açacağız. Birazdan bir de kod yazalım. Şansımız artsın. Evet, N A T kodunu yazalım bakalım. Evet, oranımız da arkadaşlar sıfır sıfır dokuz ya. Efsanevi oranı. Haydi bize bir dört yazdı. Bir tık. İşte bu be, bir tık. Bu karakter olabilir arkadaşlar. Aksesuarı almıştık. Haydi bize bir karakter ver. Bastık, işte bu be. Lola geldi işte ya. Lola'yı elde ettik işte. Kromatik aldık be. Taktiklerimiz işe yaradı. Çok güzeldi. <laughs> Evet arkadaşlar, hesabımıza Lola'yı kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, diğer hesaba hesabımıza geçtik, hemen bakalım. Az önce Lola'yı çıkarmıştık. Buraya da bir şey çıkartabilecek miyiz? Bakalım bu hesabımıza hemen açtık. Bakalım. iki yazdı ya. Evet, bu hesabımızda Bonnie vardı arkadaşlar. Bonnie çıkartmıştık. Evet. Diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen bakalım burada bir şey gelecek mi? Evet, bir tane daha ücretsiz kutu var. Evet, dükkandan güç puanlarını alıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, oranımız da sıfır sıfır bir düşük. Evet, eşya jetonu bile var. Haydi bakalım, burada Spike'ın kostümü çok güzel. Haydi bize bir karakter ver. Hemen Wiki Barbar yazalım. Wiki Barbar yazacağız arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Şimdi önce bir ücretsiz kutu gelmedi bir şey. Evet, mega mega'yı açıyoruz. Evet, açtık. yedi eşya jetonu var mı? Eşya jetonu var. Evet arkadaşlar. Diğer hesap. Evet arkadaşlar. Hemen hesabımızda mega kutu. Hadi bir karakter daha. Hemen açıyoruz. Taktik yapmadan bir şey gelmiyor. Evet, hadi diğer hesaba geçelim şimdi. Ücretsiz kutu yok. Jeton katlayıcı varmış dükkanda. Diğer hesaba geçiyoruz. Bu hesabımızda da bakalım ne çıkacak. Evet, arka plan uygulaması gerçekten mükemmel. Evet, ücretsiz kutumuz var. Var mı bir şey gelmedi. Yıldız kayıyor arka planda arkadaşlar. Hemen bakalım. Çok güzel bakın. Şimdi Mega'yı açalım. Ücretsiz üç yazdı. Bir şey gelmedi. Hemen güç puanı geldi. Onu verdik İve. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen hesabımızda ücretsiz bir kod yazalım ya. Hiç kod yazmadan olmuyor bu iş. Hemen bir de dükkanda yine aksesuar aldık az önce de. Bir aksesuarı aldık. Hemen kodu yazalım. Kodanı yazalım. Not yazalım. Hemen bakalım. Evet. Açıyoruz arkadaşlar. Açtık mı? Açmadık. Şimdi açtık. altı yazdı. Evet işte. Haydi bize bir karakter. Evet. İkinci karakterimiz mi geliyor? Bastık. İşte bu belki. İşte bu kromatik. Yine bel aldık. Kroma, ilk kromatiği aldık. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Güzeldi bu. Evet. Beli aldık bu hesabımıza da. Güzel. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen ücretsiz mega kutumuz geldi. Yine aksesuar alıyoruz. Bu evet, dükkanda aksesuar aldık mı? Bize veriyor karakteri hemen. Bir de kod yazalım. Kart yazdık. Hadi bakalım. Bize bir kartı destekledik. Şans getir. Bizi sekiz mi? beş yazdı. Evet. Diğer hesabı.
Evet arkadaşlar, hemen hesabımızda bakalım ne çıkacak. Evet, yine buradan tabi alamıyoruz. Dükkanda altınımız yok. Evet, bir ne yazalım? Evet arkadaşlar, iki barbar yazıyoruz kodumuza. Haydi bize bir mega kutu. Evet, oranımız sıfır sıfır bir, çok düşük. Gizemli gelebilir. Aksesuar da gelebilir arkadaşlar. Hemen bastık. altı yazdı. Evet, işte bu. Karakter ver. Aksesuar mı verecek? Bastık. Evet, aksesuar verdi. Olsun, aksesuarı aldık hesaba. Arkadaşlar hemen hesabımızda mega kutu gelecek birazdan. Evet, mega ücretsiz kutu da geldi. Bir tane aksesuar alalım. Az önce de almıştık dükkandan. Haydi bakalım, bize bir yine bir karakter istiyoruz. Bir efsanevi gelmez misin şu hesaba? Evet, hemen bastık. Gelmedi bir şey. Oranımız sıfır on bir ya. Bir efsanevi ver. Jeton yok, eşya jetonu. Aksesuar yıldız gücü var. Haydi bakalım. Bize bir efsanevi istiyoruz. Evet, dokunduk. yedi yazdı. Eşya. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, iki tık. iki tık burada. Haydi bakalım, iki tık. Birincisi aksesuar yıldız gücü güzel. Kalkan ayakkabı. İkincisi ne arkadaşlar? Evet işte Sandy geldi. Sandy. Ben dedim size efsanevi geldi işte be. Çıldırıyoruz burada. Çıldırıyoruz arkadaşlar. Efsanevi aldık yine. Yine aldık, yine aldık, işte bu kadar. Evet. <laughs> Evet, çıldırıyoruz arkadaşlar. Bir like, bir beğeni bekliyoruz arkadaşlar ya. Gerçekten çıkarttık efsanevi. İlk efsaneviyi çıkarttık hesaba. Çok güzeldi ya. Evet. Devam ediyoruz evet arkadaşlar. Efsanevi aldık. Yıldız gücünün arkasına. Evet, bu hesabı bir sonraki sezonda açacağız. Devam. Bu hesabımızda da yine var. Az önce efsanevi çıkarttık. Bakalım burada çıkartabilecek miyiz? Dükkanda aksesuarda bir şey aldık mı? Bir şeyler geliyor ya. iki üç defadır aynısı oldu. Hemen Lucas kodunu yazalım. Ko- şans getirsin. Haydi bir tane daha geliyormuş efsanevi üst üste. beş yazdı. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen yine hesabımızda. Bakalım buraya ücretsiz kutumuz da var. Evet. Buradaki güç puanı, buradaki güç puanı aldık. Şans getirsin, evet. Bu hesabımızda Sandy var. Az önceki hesabımızda da çıkarttık Sandy'yi. Haydi bakalım bize bir kod yazdık. Evet, not kodunu yazalım. Haydi bize şans getirsin.
Evet, bir de oranlara bakalım. sıfır sıfır dört. Evet. Destansı ver bize en azından. Bakalım ücretsiz kutuda. Bazen ücretsiz kutudan geliyor, gelmedi. Bonnie'yi mi vereceksin? Evet. Haydi bakalım. Basacağız birazdan. Bastık. beş yazdı. Evet. Diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık son hesaptayız. Hemen buraya mega kutu, ücretsiz kutu da geldi. Ayı pençesi. Evet, onu alabiliyor muyuz? Evet, aldık aksesuarı. Bunu yaptığımız zaman karakter geliyor. Bakalım bu sefer gelecek mi? Oranlarımız efsanevi çok düşük. Gizemli ve şey, evet, aksesuar da var. Haydi bakalım, bir de kod yazalım son olarak. Ne yazıyoruz? Evet, Lucas yazalım yine. Hemen Lucas'ı yazıp bakalım çıkacak mı? Haydi bakalım. Önce ücretsiz kutuyu açtık mı? Bonnie, evet, ücretsiz kutuyu açalım. Bize bir Bonnie ver şu hesaba. Hadi bakalım. Evet, karakterlerimiz bayağı eksik. Amber var. Çok güzel. on altı karakterimiz. Evet, altınımız yok. Haydi bakalım. Bir efsanevi daha ver bize. Ya da herhangi bir karakter ver. Evet. bir, iki, üç bastık. yedi yazdı. İşte bu be. İşte bu. İki tık. İki tık ya. İkisinde de karakter oluyormuş. Son hesapta bastık aksesuar. İkincisinde arkadaşlar. Evet, işte bu be. Nani'yi aldık. İşte bu. Bu sefer bildim Nani'yi az önce. <laughs> Evet. Son karakteri destansıyı aldık. Son hesapta son karakter. Çok güzeldi arkadaşlar. Nani'yi de aldık. Evet, artık bir like bekliyoruz arkadaşlar. Yorumları da yazalım. Evet, bildirimleri de açalım. Abone de olalım arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.